Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Yeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, bugün videomuzda birkaç ürün var aslında ama e, asıl incelemek istediğimiz ürün e, bir cam lüle. Evet, yanlış anlamadınız, bir cam lüle. Ee, bazı takipçilerimiz, arkadaşlarımız cam lüleler hakkındaki yorumlarımızı soruyorlardı. O yüzden ben firmayla görüştüm. Famex firması, e, patentli bir ürün. Sağ olsunlar ürünleri göndermişler denememiz için. E, ben denemeleri yaptım. Hem H M D ile hem işte folyo elekle birkaç denemeyi yaptım. Bununla ilgili de size şu an e, şeylerimizi aktaracağız, tecrübelerimizi aktaracağız. Hatta başka bir sürpriz daha var. E, Ocak ayının sonuna doğru Instagram adresinde bir çekiliş olacak ve bu çekilişte on adet cam lüle, e, gene firmanın üretimi olan şekerli sipsi hediyesi göndereceğiz.
Şekerli sipsiler çok güzel.
E, çekilişte çıkan arkadaşlara göndereceğiz. Evet, önümüzde birkaç tane de şekerli sipsinin bazı şeyleri var, aromaları var. E, ben bugün ne yapacağım? Tumbaki'den Golden Pistachio, Yeliz ne yapacakmış? Yellow Explosion, yani ne vardı bunda? Krema, vanilya, krema, limon, nane var.
Ne? Krema, limon, nane.
O yüzden sen e, bence şunu kullanabilirsin istersen.
Yani şu seç iki seçeneğim var. Bu naneli e, sipsi. Bu da limonlu sipsi. Ben limonluyu tercih edeceğim.
Bence limonluyu kullan. Evet, naneli çok baskın olmasın. Bu sipsileri de dedik tamamen e, Sağlık Bakanlığı'nca onaylı, lisanslı bir ürün.
Evet.
Türkiye'de bir tek bu firma tarafından üretiliyor. Famex firması tarafından. E, herhangi bir sağlığa zararlı madde bulundurmuyor. E, dediğim gibi şimdi yavaş yavaş lüle dolumuna başlayalım. Ben lüleden bahsetmek istiyorum. E, lüle tamamen kristal olarak geçiyor. Havana modeli. E, şu şekilde işlemeli kristal, ağırlığı güzel bir lüle. E, final deliği aşağıda. Bunun e, bir takım avantajları da var, dezavantajları da var ama yeni modelde mesela final deliği daha yukarıda olan bir modeli de çıktı. Yakın zamanda onu da e, postlarda paylaşırız. E, ben firmayla görüştüğümde zaman içerisinde bunun delikli modelinin de olması gerektiğini, yani Turkish Bowl dediğimiz modelin de olması gerektiğini söyledim. Değerlendirecekler. Şimdi ben lülemi dolduracağım. Sen de doldur istersen. Ben e, Lotus bir kullanacağım. Direkt çünkü H M D uyumlu bir lüle. Gördüğünüz gibi şurada bir çentik var arkadaşlar. Bu çentik sayesinde H M D'ler tam oturuyor. Birkaç H M D'lerin hepsi oluyor.
Ben
Yeliz de elek kullanacak. Folyo elek. İki farklı e, içimi de görmüş olacağız bu arada arkadaşlar.
evet.
Ben ürün, tütünümü dolduruyorum.
Tütünümüzü doldururken biraz daha lülelerden bahsetmek istiyorum.
Evet.
E, cam olduğu için diğer e, seramiklere nazaran kil, seramik, sırlı, farklı farklı Lüleler olduğu için bu diğerlerinden çok farklı cam.
Killere, kil, sırlara nazaran.
Peki cam lülede kırılma riski var mı hayatım?
Var tabii ki. Yani düşerse kırılır. Sıcakken yıkarsanız paramparça olur, çatlar. Ben bunun hatta testini yaptım, firmaya da söyledim. Sıcakken ben lülenin bir tanesini direkt soğuk suyun altına soktum. Önce bir çatırdadı, böyle çıt çıt yaptı.
Normalde de zaten e, bir cam bardağımız nasıl evlerimizde kullandığımız bir fırından çıkardığımız bir borcamımız nasıl e, direkt soğuğa konmazsa aynı şekilde soğuduktan sonra yıkamayı tavsiye ediyoruz.
Kırılmaz, evet. Ha, kırılır aynen. Aynen, soğuduktan sonra temizleyip soğuduktan sonra yıkanması tavsiye ediliyor. Bu arada e, lülenin. Lülenin gerçekten formu, görüntüsü çok şık. Hatta eşim sunumlar hazırladığı için şey dedi, yani arada alayım ben bunda lokum falan koyarım kahvenin yanına dedi.
Evet, çok şık duruyor değil.
Benim lülelerimi genelde öyle sulanıyor.
Sizce de öyle değil mi? Baksanıza. Gerçekten çok güzel. Yani sade ve her şekilde kullanabilecek. Bence aksesuar olarak bile kullanabilirim diye düşündüm hatta. <laughs>
Arkadaşlar lülenin dolumunu yaparken final deliği aşağıda olduğu için birazcık dikkatli doldurmamız gerekiyor. Ee, ben çok tütünü basmadan kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Ben sana çatalı vereceğim. Doldurayım bunu hemen. Sana vereceğim hayatım.
Hmm. Bu da tum, Tumbaki'nin.
Kremamsı güzel bir kokusu var.
Evet, yani şu anda e, bildiğiniz böyle limon kabukları, böyle limon ağacını böyle yaprağını kopartırsınız da kabuklarından gelen bir koku vardır. Aynı şu anda o kokuyu hissediyorum. Hmm, çok güzel, baksana hayatım.
Evet. Ben onu içtim, çok güzel.
Limon ağır basmış.
Yo, öyle limon ağır basan bir aroma da değil. Çok güzel bir aroma bence.
Hayır, ben normalde içmeden, içince farklı oluyor, e, norm, şeyde de farklı oluyor ya.
Krema tadı çok güzel geliyor bu arada o aromada.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben lülemi doldurdum şöyle. Düzeltmelerini yapacağım. Sen de istersen tüpü, şey, lüleyi doldur hayatım. Al lüleni doldur. Evet, ben dediğim gibi golden pistachio yapacağım. En beğendiğim fıstık aroması.
Bu arada arkadaşlar artık ben de yani ustalaşmaya başladım.
Şöyle.
Görüyorsunuz değil mi? Ben de kendi lülemi dolduruyorum. Gökhan Bey karışmıyor.
Aynen. Dur bakalım, göreceğiz. Şimdi arkadaşlar ben lüleleri doldurduktan sonra tüm lüleler için geçerli. Ee, daha sonrasında işte lüle folyo iğnesi dediğimiz şu ürünlerle, herhangi bir iğne de olabilir. Araları havalandırıyorum. Bu tütünün e, ısının diğer, yani tütünün tamamına daha kolay e, şey yap, nüfus etmesini sağlıyor aslında. Yani tütünü basarsanız altlarda yanmayan tütünler mutlaka olacaktır. O yüzden şöyle havalandırıyorum. Evet, benim dolum aslında bitti gibi.
Nasıl? Fazla doldurmadım. Nasıl?
Yo, bence iyi. Bir, çok az daha üstlere koyabilirsin. Evet, benim şu şekilde bir dolum yaptım arkadaşlar. Yaklaşık on altı on sekiz gram, biraz daha basarsam yirmi grama kadar tütün alıyor bu lüle. Ona göre kullanabilirsiniz. Şöyle koyalım. Ben e, suyuma renklendirici koyacağım. Torşa'nın bir renklendiricisi var. Onu koyacağım.
Şöyle.
Sence nasıl hayatım? İyi mi? Bundan havalandırmama gerek var mı?
Evet, bu çok tehlikeli. Aman diyeyim. Bakayım. Yo, evet. Bence güzel. Sen çünkü folyo kullanacağın için zaten folyo lüleye değmeyecek. Evet, şöyle bakın. Çok güzel görsellik verdi bence. Baksana.
Aa evet, harika.
Nasıl? Aralarda böyle
Yani cam şişenizde farklılık arıyorsanız evet bu ürün de çok güzel. Her rengi var. Biz bugün birinde altın rengi ve şöyle pembemsi, kırmızımsı.
altında.
Şöyle değişik güzel bir renk.
Ben lülemi yerleştiriyorum arkadaşlar. Tekrar dolumu göstereyim ben.
Ha, ben de ben, ben de bundan koyacağım.
Bu şekilde.
Heyecanlandım bir anda. Çünkü renkleri çok seviyorum. O yüzden.
Takım olarak ben Gorki bir, bir kaşığa yakın.
Hayatım ne kadar ürün koymalıyım?
Çok doldurma. Silme yapmana gerek yok.
Silme mi? Bir kaşık.
Silme yapmana gerek yok. Hayır, hayır, yeterli.
Nasıl silme derken?
Evet, sil, yani fulleme yani fulleme.
Bir kaşık silme. Bu nasıl?
Biraz daha az ya da aynı olabilir, o da olur ya. Olur, yeter ki ol.
Seni mi kıracağım? <laughs> Birazcık daha.
Yeter ki beni bırak da.
<laughs> Evet, şöyle bir kaşık koyuyorum.
Bırakmıyor. Bak kıymet bir sana sıfır folyo açıyorum.
Teşekkür ederim.
Çok pahalı bir ürün, öyle deme.
Oo. Standart folyo değil mi?
Bu arada kömürlerim oldu. Kömürlerimiz de oldu.
Standart folyo değil mi? Evet, şöyle attıktan sonra şu şekilde Gökhan bu şekilde yaptın değil mi hayatım?
Evet. Yalnız o şişe biraz koyu bir şişe. Çok belli olmuyor ama. Bir de bunları toplasaymışım.
Ben biraz kombine dikkat ettiğim için hani kırmızı, şöyle kırmızı olsun dedim suyunda ama istediğim gene kırmızılığı vermedi bana. Çünkü bu renk düşünmemiştim.
Ya şişe koyu.
Evet.
Ben folyonu yapayım sen istersen.
Ben bunu takabilir miyim sizce?
Ne var? Bir takmakta ne var ya?
Bence takarım yani.
Allah aşkına yapma gözünü.
Ama bir sürü takım var. Hepsinin takılması farklı.
Dikkat et düş. Normal pasol takım o.
Yani doğru söylüyorsun.
Bu arada arkadaşlar folyo germesi çok güzel bu lüle. Yani kenarlı şey olduğu için, böyle çık olduğu için çok rahat oluyor. Ben deneyeyim mi?
Yani yapacağım dedim ve yaptım.
Şekili de alacağım belki.
Ha, onu sen, ben, ben onu çok seviyorum.
Biraz büyük açtım.
Onu çok seviyorum.
Biraz daha böyle etrafını çok büyük ama abartmadım.
Bu çok sert takılıyor. Sen takar mısın?
Tabii ki. Ben hazırlıyordu her şeyi, hazırlayamıyor işte yani.
Ya hazır diyorum.
Olmuyor arkadaşım, olmuyor. Olmuyor bu işler. Böyle olmuyor.
Diyorsun. Ağanın eli öpülmez mi diyorsun? Her şeyi biliyorsun yani.
Evet arkadaşlar, ben lülemi koydum. Ben e, yavaş yavaş kömürlerimi koyacağım artık. Bekleyemeyeceğim. Yeter artık yani. Yeter. Da.
Ama baksana ne güzel demliyor.
Aa, bunu nereye koyduk ya? Böyle koymasaydın iyiydi.
Çok güzel.
Köz olarak da yirmi altı milim kullanıyorum arkadaşlar. Kokusu olun.
Verdim.
Evet evet.
Ve koyuyorum. Kontrol etmene gerek var mı?
Ulan bu beni yakmaz değil mi?
Aşkım çok tehlikeli duruyor. Aşkım, aşkım düşecek gibi. Aşkım ne olur üçüncüyü koyma <laughs> ya, ne olur. Heyecan yaptım.
Hayır ya, çenteye gelmiş, ondan öyle duruyor. Allah Allah.
Ya ne olur iki koy, iki koy.
Tamam düşmez. Hayır düşmez mi? Beni yakmaz yani en azından. Evet, Yeliz de bu şekilde gösterdim sana. Aa güzel delmiş ya. Yalnız finallerin ortasını delmemesi gerekiyordu.
Öyle mi? Bir dahaki sefere aklımda olsun.
Bir foto alabilir miyiz? <laughs> Fotoğrafı da bir arkadaşımız çekiyor sağ olsun. Yeliz'e de elekli yanmaz kullanacağız. Yani üç gözde. Senin hemen açılacak bu arada. Çünkü folyo kullandığımız için.
Hı hı.
Sipsin de bu arada çok güzelmiş senin.
Evet. Sipsin de özel üç boyutlu.
üç boyut dünyasının sipsi. üç boyutlu yazıyla.
Bakar mısınız? Çok tatlı değil mi sizce? Çok şeker değil mi? Mini ve Noel kıyafeti giymiş. Elinde hediye paketi tutuyor.
Arkadaş.
İstediğiniz tasarımda hangi model isterseniz yapıyor ve ben bu modeli beğendim.
Masa da yüksekmiş ya.
Bunu yaptırdım. Çok güzel değil mi sizce de?
Çok güzel gerçekten.
Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Benim de Gusto'dan geldi.
Beğendiğinizi, beğenmediğinizi.
Gördüğünüz gibi.
Ama ben, e, bunu birazdan şey yapacağım, deneyeceğim. Ben limonluyu tercih edeceğim sipsiyi.
Önce normal iç, sonra limonlu iç. Onun farklarını da söyle bize yani.
Hmm, evet.
Hani normal iç, daha sonra limonlu iç istersen.
Doğru, doğru.
Ama o da dursun.
Şimdi normal sade ile başlayayım o zaman.
Evet, tabii ki benim H M'den dolayı biraz açılması daha zor olacak Yeliz'in nargilesine göre. Şunu da şöyle koyalım. Hemen açıldı seninki.
Çok açılmış ya. Yani göz gözü görmüyor dumandan.
Bir dakika.
<laughs>
Dumandan göz göz.
Gökhan'ın da gözlüğü olmadığı için arkadaşlar çok duman çıkartıyorum değil mi hayatım?
Lan kayıt alıyor mu? Kayıt alıyor mu?
Evet. on dakika elli saniye olmuş.
Güzel. Gözlüğüm olmadığı için şu an göremiyorum kayıt alıp alma.
Nasıl? Çok duman var değil mi?
Bence Evet, cam lülenin biraz e, ısınması bir tık daha geç e, kil lüleye göre. Şu an ben bunu kil lülede direkt folyo üstü elek kullansaydık bir anda açılır zaten. Dumanı görürdünüz. E, o lülenin hani yapısından dolayı tamamen üste kadar fullleyemiyoruz ya. Alta doğru e, delik biraz aşağıda ya, o da etkiliyor biraz. Bir de cam olması da biraz etkiliyor. Yani cam aslında biraz bir tık geç ısınıp geç de soğuyor.
Benimki daha henüz açılmadı.
Evet, gördüğünüz gibi bende bayağı bir ilerlemeler var. Şu anda hayır.
Bakayım mı bir? Evet arkadaşlar, dediğim gibi firma e, çekiliş için sağ olsun gönderdi on tane, on tane evet on tane cam lüle gönderdi. E, bir koli sipsi gönderdi, şekerli sipsi. E, muhtemelen on kişiye e, lüle ve sipsi hediyemiz olacak. E, ne zaman olacak dediğim gibi Instagram'da e, bu ayın sonuna doğru, yani Ocak ayının sonuna doğru bir çekiliş düzenleyeceğiz. Orada olacak nasipse.
Lütfen çekilişlerimize katılmayı unutmayın. Çok güzel hediyelerle karşınızdayız.
Yakın zamanda güzel bir çekilişim daha olacak. Beklemedik diye açılmıyor. Bir bakabilir miyim? Seninki açılmış olsun. Bu arada ben beklemeyi sevmiyorum. Ne oldu ya? Yapıştırmamış mı orası?
Yok, çık takılıyor bu. Böyle takılıp çıkartılabilen bir ürün.
Şapkam nasıl? Hiç benim, benim tarzım mı? Bir yakıştı mı ya?
Evet, Tumbaki e, aromasına uygun bir şapka. Sanırım Tumbaki'den göndermişler.
Sağ olsun gelsin. Evet, şu rapçi şapkası.
Evet, yakıştı hayat. Kolyeyle bayağı bir uyum içindesin. <laughs> Siyah tişörtle.
Bu arada kullandığım takım Çağrı Alsın. Yerli üretim beğendiğimiz bir takım arkadaşlar.
Evet.
Rus modelleri de çıkıyor yakında. Başlıyor yavaş yavaş. Sen istersen al. Yavaştan başla.
Evet. Şurada da arması var. Yazıyor.
Ya ben bu Lotus dün çok yapışmıştı altına. Tütün. Yıkadım. Olmamış mı acaba ya? Çok iyi şey yapamıyor. Suyu sanki veremiyor. Yani şimdi çıkması lazımdı. Ejderha olmam lazımdı.
Neden bu tarafa üflüyorum? Bir düşün bakalım.
Üstüm siyah diye.
<laughs> Yani ben de içebiliyorum artık. E, duman çıkartabiliyorum. Şimdi arka arka tarafımız e, duvarın rengi açık olduğu için rengi.
Benim Lotus'un... Hacı benim Lotus'un kapağı vardı ya. Allah Allah.
Efendim hayatım.
Lotus ha buradayım şu an. Yaşlandık mı ne? Kapağı göremedik ya. Biraz kapıyı kapatayım ya, ıslak. Kapak da ıslak.
Artık.
Evet arkadaşlar, ben mecburen e, Lotus'u değiştirmek zorunda kaldım. Dediğim gibi dün çok fazla tütün yapışmıştı. Yıkamıştım, kurumamış. O yüzden kömürleri bile söndürdüm. Yeni kömür attım. Yine geldim. Öyle bir ara verdik. Orada nasıl aroma?
Ben e, aromaya bayıldım. Gerçekten e, hiçbir şekilde hani böyle ya, bazen diyorum ya sana yandı Gökhan kömür şeyi tadı geliyor. Lüle'de ben hoşuma gitti. Yani hiçbir
Ya lüle şu an üç tane közle elekte kullanıyoruz. Herhangi bir yanma ben de baktım yok. Bir bakabilir miyim ona?
yanma, hiçbir şekilde hiçbir şekilde yanma yok. Bir saniye hayatım. Buradan çıkartın.
Nasıl? Çok güzel değil mi?
Evet, duman.
Harika. Ya bazı bazı lülelerde, e, bazı lülelerde böyle kömürün yandığını hissediyorum ben böyle.
Duman da çok güzel. O işte ısıyla alakalı. Bu lüle o anlamda başarılı, evet. Çok kolay kolay yakmıyor. Taşlama da yapmıyor.
Evet, ben beğendim.
Biraz aromadan bahsedeyim ben. E, Tumbaki'nin pistachio aroması, Golden Pistachio'su gerçekten çok güzel bir aroma. Antep fıstığı. Tek başına içtiğinizde tatlı bir aroma değil aslında. Böyle gofretimsi bir aroma veriyor. Ama karışımlarda muazzam oluyor. Yani içine birazcık atıyorum gene bourbon vanilyasını koyabilirsiniz e, Tumbaki'nin. İçine birazcık ben Pinkman koyuyorum. Çok az, böyle yüzde on kadar. Mükemmel bir tat veriyor. Gerçekten çok uyumlu. Pastane tatlarıyla çok uyumlu bir aroma. E, diğer aromamız neydi bizim? Yellow Explosion.
Limon, krema, limon, nane var.
E, yani aslında sarı patlaması gibi bir şey. Krema, bir de nane, mint var. Yani e, lime gibi aslında o sanki.
Evet, ben mesela e, nargile çok aşırı içmediğim için biraz bende böyle baş dönmesi yapıyor. Ama daha önce bunu denediğimde o baş dönmem gitti. E,
Onun da sebebi ne biliyor musun? Kan şekerini düşürüyor. Kan şekerini düzene sokuyor arkadaşlar.
evet.
Evet. E, ben kayıt alıyoruz değil mi?
Bende bir şeker düşük.
Kayıt alıyoruz hemen göremiyorum hala.
Evet hayatım.
Tamam.
Şeker düşüklüğüm olduğu için nargileyi içince bir baş dönmesi bende yapıyor. Şimdi de oldu. O yüzden açamadım hayatım.
Açayım istersen. Sen açamadın.
Evet.
Şu şekilde arkadaşlar.
Bu şekerli böyle içince hani böyle e, meyve suyu içmiş gibi biraz daha böyle e, dengeliyor.
Dengeliyor.
Evet. Mesela su bana yeterli gelmiyor nargile içerken.
Biraz bu sıcakta kalmış galiba. Şöyle bir yerim olmuş. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi sipsi. Onu çıkarman lazım ama aşkım sanki ya.
Onu çıkaracağım hayatım.
O niye burada oldu ki?
Şimdi bunu da deneyeceğim. Bakalım farklılık gösterecek mi? Limonlu su.
Evet arkadaşlar, duman oturdu benim de. Mutlu oldum. Limon tadı değil mi?
Evet, çok güzel.
Limonlar çok güzel oluyor. Ben mesela cappuccino'sunu deniyorum. Cappuccino ile çok güzel oluyor gerçekten. Tatlı cappuccino ile güzel oluyor aslında. Ee, neyi denemiştim? Watermelon'u denedim. Karpuzlusu güzel. Şeftalisini denedim. Şeftalisini e, kızım aldı, yedi hatta. Yani yenebiliyor şeker olarak da. Ve süre olarak gerçekten uzun gidiyor. Yani nargileniz bittikten sonra bile hala şeker yarısından fazla duruyor.
Sonra bile şeker duruyor.
Kırıp yemeniz gerekiyor.
Aynen. Yani şimdi şeyim de tütünüm de limonlu olduğu için ve limonlu aromalı şekerle tamamen bir e, lezzet patlaması oldu. Limon lezzeti daha yoğun oldu.
Bu arada videonun açıklama kısmına e, bu cam lüleyi, şekerli sipsiyi nereden temin edeceğinizle ilgili bir e, link bırakacağım. Oradan da temin edebilirsiniz. Ama dediğim gibi e, bu videodan sonra, yayınlandıktan sonra muhtemelen Ocak ayının sonuna doğru bir çekilişte bazı takipçilerimize e, lüle ve şekerli sipsi hediyesi yapacağız inşallah.
Evet, bizi takipte kalırsanız Çekilişimizde siz de bunlara sahip olabilirsiniz. Artık şanslı arkadaşlara gidecek.
Evet, benim aromam mükemmel. Şu an şöyle bir şey söyleyeyim bir de arkadaşlar. Ee, sırlı lülede güzel, e, kil, sırlı güzel bir lülede, kaliteli lülede ben e, birkaç aromayı test ettim aslında bu cam lülede. dört beş kere kullandım. E, onlarla farkı ne? Normalde sırlı lülelerde yüzde yüz aromayı alıyorsanız bunda yüzde seksen civarında kalıyor. Onu da firmayla görüştük. E, delikli tarza geçtiğinde, bence delikli lüle çıkardığında o aroma daha fazla. Yani Turkish Bowl dediğimiz gibi delikli tarzı yap-, yaparlarsa yüzde yüze yakın bir aroma e, alacaksınız. Ama şu anda da gayet memnun ediyor beni. Yani mutlu edecek bir lüle performansıyla, e, tütünü açmamasıyla ve e, eşit oranda yani tütünü yakmasıyla güzel bir lüle. İçim süresi de gerçekten e, diğer e, sırlı lülelerden hiç farkı yok.
Evet.
Bu arada takım benim de Rus Gorki Okan takımı.
Ben daha çok beğendim.
Çok sevdiğim kayın ağacı ve elektro e, yanıklarla, işlemelerle yapılmış bir takım. Evet, görüyorsunuz dumanı. Sende de duman var ama sen çıkar. Oo, çıkarma.
Çıkartıyorum da çok kuvvetli çekmiyorum.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzu da burada bitirelim. Ee, bizim için keyifli bir çekim oldu. Ee, dediğim gibi lüleler gerçekten güzel. Ee, siz de pişman olmazsınız. yetmiş beş seksen lira civar satılıyor galiba satış noktalarında. Öyle bir bilgi aldım. Ee, şekerli sipsiyi deneyebilirsiniz. Gayet güzel, fiyatları uygun. Ee, birçok yerde satılıyor artık.
Ben bilmiyorum da ben çok beğendim gerçekten. Daha önce de denemiştim farklı bir aromasını. Ben karpuzlusunu denemiştim.
Hı hı.
O da çok güzel.
Bir bakabilir miyim ben şekerli sipsiye?
Tamam.
Hı.
<laughs> Çok lezzetli değil mi?
Hı. Muazzam güzel arkadaşlar.
Yani ben normal çekim yaptığımız için <laughs> şu anda yalamıyorum.
Şimdi normalde bazı aromalarında şey nanesi güzel. Bazı aromalarında nanesi çok fazla. Bunda çok oranlı olmuş. Limon nanesi çok güzel.
Bayağı bir duman veriyor.
Ve aromayı... Ne oldu ya?
<laughs> Çok iyi değil mi?
<clears throat> Aromayı öldürmüyor arkadaşlar.
Çok e- yani eğlenmelik tam. Ben hoşuma gitti gerçekten. Farklılık ararsanız evet çok iyi.
Evet. Hmm. Ağzında çok tatlı, çok güzel bir limon tadı var arkadaşlar. Su içeyim hatta, fıstığı değiştirmesin.
Bakar mısınız? Ben normalde çok aşırı duman çıkartamam ama.
Evet. Tumbaki de duman konusunda, aroma konusunda çok başarılı.
Yani çok çok iyi.
Onların sanırım e, Ocak ayının içerisinde sonuna doğru Top T K çıkacak.
Çok iyi. Ben bir fıstığı deneyebilir miyim?
Deneyebilirsin tabii ki.
Ama limondan sonra çok tad alamayabilirsin. Biraz basabilir. Biraz gofretimsi bir tat. Başına. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Nasıl bir tat aldın?
Başım dönüyor.
<clears throat>
<laughs> Gerçekten çok başım dönüyor.
Evet arkadaşlar, e, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Bu arada Instagram adresimi de şuraya bırakacağım.
Evet. Beğenmeyi unutmayın.
Instagram'ı da takip ederseniz mutlu olurum.
Evet.
E, ne diyelim? Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.